Amerika'da yapılan yeni bir araştırmada ortalama hava sıcaklığının altmış Fahrenheit yani on beş buçuk derecenin üzerinde olduğu yerlerde yaşayanlarda görme problemleri yüzde kırk dört nispetinde fazlaymış. Gene bu araştırma riskin erkekler ve altmış beş seksen yaş arasında olanlar için daha yüksek olduğunu da ortaya koyuyor. Bu araştırma bu münasebetin sebebi hakkında herhangi bir şey söylemiyor ama bu araştırmayı yapan uzmanlar diyorlar ki bu durumdan hava kirliliği, ultraviyole ışınlar, enfeksiyonlar ya da hava sıcaklığı arttıkça folik asidin parçalanmasının artmasının rolü olabilir diyorlar. Bana soracak olursanız benim düşüncemde hava sıcaklığındaki artışın görmeyi engellediğidir. Ve ben bunu herhangi bir araştırma yapmadan tamamen dokuz on yaşından beri gözlük kullanan biri olarak söylüyorum. Çünkü kışları özellikle dışarıda soğuk havada, yağmur varken, rüzgar varken dolaştıktan ve daha sonra kapalı bir mekana girdikten veya bir vasıtaya bindikten sonra gözlük camlarım buğulanır ve görmem bozulurdu. Demek ki sıcak hava görmeyi bozuyor. Ya bunun için bu kadar araştırma yapmaya, yorulmaya gerek yoktu. Keşke bana sorsaydınız. Ben size söylerdim. Evet arkadaşlar, sıcak hava görmeyi bozuyor.